Kasten yangın çıkarmak, kundaklama sonucu ölüme sebebiyet vermekten on beş yıl.
Yapmayın. Ah, yapmayın. Hayır. Hayır.
Ne oldu kuzuma? Doktor çağırın Allah aşkına ne olur.
Uzaklaşalım.
Havvam, kuzum.
Bir müsaade et.
Ne oldu? Kız bayılmış mı? Ne olmuş?
Aa, aa.
Havva. Ne oldu?
Bitti mi dava?
Bitti maalesef. Havva Hanım hakimin kararını duyunca fenalaştı.
Ne dedi hakim?
on beş yıl dedi canım dayandı.
Ne? Ya hakim ne karar vermiş? Söylesenize.
on beş sene verdi hakim.
Kurban olurum. Allah. Nasıl dayanırsın?
Benim kalemden dosyayı almam gerekiyor.
Adaletin bu mu? Ha? Bu mu hakkaniyetin? O on beş yılı derken dilin nasıl lal olmadı? Nasıl vicdanın sızlamadı ha? Günahsız birine reva mı bu? Suçsuz o. Sen Havva'yı tanın mı hakim bey? Ha tanın mı? Ama ben bilirim. Ben onu tanırım.
Hanım, hanım.
Hakim Bey o kimseyi öldürmedi. Yeminle yakmadı kimseyi. O bir kendini yaktı. Bir kendini yaktı sevdasıyla. Onun narına yandı.
Mübaşir, polis neredesiniz?
Yalvarıyorum bak sana. Hiç mi insafın yok ya? Ha, bir kere daha düşün o kararı vermeden. Ne olur. Kıza acımazsan karnındakine acı. Hiç mi insafın yok senin ya?
Hanım ne işin var burada? Çık dışarı.
Yok mu bir insafın? Bir şey söyle hakim Bey.
Hanım yürü dedik, çık artık dışarı yoksa kötü olacak. Yaptığın suçtur. Hakim istese anında içeri tıktırır seni.
Bırak. Bırakın. Bırak. Havva.
Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.